Üniversitelerimizin kıymetli rektörleri, saygıdeğer bilim insanları, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri öncelikle saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün iki önemli gündemle sizlerin huzurundayız. Bunlardan birincisi İstanbul'a, hatta tüm Türkiye'ye değer katacak yeni araştırma merkezlerinin açılışları. Birazdan İstanbul Kalkınma Ajansımızla desteklediğimiz Yıldız Teknik Üniversitesi Geri Kazanım Test ve Araştırma Merkezi ile Katmanlı İmalat ve Titanyum Medikal İmplant Araştırma ve Üretim Merkezi'nin resmi açılışlarını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Geri dönüşüm, geri kazanım günümüzde önemi giderek artan bir konu. Kaynakların sınırlı olduğu dünyamızda yeniden kullanım ve geri dönüşüm sürdürülebilir bir gelecek için hayati önem taşıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde Türkiye geri dönüşüm ve sıfır atık konusunda ciddi bir gelişme kaydetti. Sayın Emine Erdoğan'ın girişimleriyle 30 Mart Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından sıfır atık günü ilan edildi. Zaten birkaç gün önce Sayın Hanımefendi özel bir davetle Birleşmiş Milletler'e gitti ve burada sıfır atık konusunda genel kurula bir hitapları oldu. İşte bugün resmi açılışını yaptığımız Geri Kazanım Test ve Araştırma Merkezi atıkların geri kazanılabilirliği ya da biyobozunurluğu gibi konularda Ar-Ge çalışmaları yürütecek. Her türlü proseste mümkün olan en az seviyede atık oluşması, oluşan atıkların azami seviyede geri kazanımı için risk ve fırsat analizleri yapacak. Ulusal ve uluslararası alanda akredite test faaliyetleri gerçekleştirecek. Ülkemizde hali hazırda yapılamayan, Avrupa Birliği'nde ise sadece birkaç ülkede gerçekleştirilebilen birçok test artık bu merkezde İstanbul'da yapılabilecek. Diğer bir merkezimiz olan katmanlı imalat teknolojilerine odaklanan merkezimizde ise yine geleceğe dönük işler yapacağız. Biliyorsunuz katmanlı imalat her geçen gün yeni ve farklı sektörlerde kullanılmaya başlanan ve hızla gelişen bir teknoloji. Bu teknoloji sayesinde tasarım ve üretim süreçlerinde adeta bir devrim yaşanıyor. İşte açılışını yaptığımız katmanlı imalat ve titanyum implant araştırma ve üretim merkezinde cerrahi taleplere bağlı olarak hastanın ihtiyacına göre kişiye özel titanyum medikal implantlar tasarlanıp üretilecek.
Örneğin şu anda merkezde sadece gelen tomografi verisi üzerinden bir hastamız için kafatası implantı tasarımı yapılıyor. Bu tasarım tamamlanıp bittiğinde ise hemen üretime geçilmiş olacak. Evet, 7 milyon liranın üzerinde bütçeye sahip bu modern merkezlerin hayata geçmesinde desteklerini esirgemeyen İstanbul Kalkınma Ajansımıza ve emeklerinden dolayı Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Açılışını yaptığımız bu iki merkez Yıldız Teknik Üniversitesi'ne, bilim ve araştırma ekosistemimize ve tabii ki ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Değerli misafirler, bildiğiniz gibi Batı'da Orta Çağ'da din adamı yetiştirmeye odaklanmış üniversiteler Rönesans'la bilimsel ve akademik temel araştırmalar yapma işlevi kazandılar. Sanayi devrimiyle birlikte üniversitelerin eğitim ve araştırma alanları genişledi. Endüstriyel gelişmeleri destekleyen adeta merkezler haline geldiler. Bugünse üniversiteler girişimcilik, inovasyon ve teknoloji transferini destekleyerek teknolojik dönüşümde önemli bir paya sahipler. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Ulusal Teknoloji Girişimciliği Stratejisini ve Turcorn 100 programını kamuoyuna ilan etmiştik. Hedefimiz dünyanın en gelişmiş ilk 20 ekosistemi arasında yer alabilmek. 2025 yılı için 5000 melek yatırımcı, 2,5 milyar lira kitlesel fonlama, 5 milyar lira kamu desteği, 2,5 milyar dolar girişim sermayesi yatırımı, 15 Turcorn ve 5 Dekakorn hedefi koyduk. Biliyorsunuz bundan önce bakanlığımızın 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisini ilan etmiş ve 2023 yılına kadar en az 10 unicorn ya da bizim tabirimizle Turcorn çıkaracağımızı ilan etmiştik. Bugün geldiğimiz noktada biz bu stratejiyi ilan ettiğimizde Türkiye'den unicorn çıkmaz diyenler, kendinizi kandırıyorsunuz diyenler şimdi bize hani ne oldu 2023 yılı geldi ona ulaşacak mısınız diye soruyorlar. İnşallah 2023 yılı sonuna kadar biz 10 rakamına ulaşacağımıza inanıyoruz. Şu an gelen şirketlerimiz var. Ama gördüğünüz gibi biz hedeflerimizi yükselttik ve inşallah o hedeflerimizi de yakalamış olacak.
Olacağız. Tabii burada bu noktada üniversitelerimize büyük iş düşüyor. Üniversitelerimiz girişimcilik ruhunun ve yenilikçilik kültürünün gelişmesinde öncü kurumlar. Bu manada Türkiye'de de üniversitelerimizde bu yönde bir dönüşümü sağlamak, üniversitelerimizin girişimci ve yenilikçi taraflarını geliştirmek amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak önemli adımlar atıyoruz. Örneğin Avrupa Birliği ile beraber yürüttüğümüz Rekabetçi Sektörler Programı'yla üniversitelerimizin yararlanıcısı olduğu birçok projeyi hayata geçiriyoruz.